Herkese merhaba arkadaşlar, ben Doğan. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ne yapacağız? Bugün P U B G New State'in inceleme, nasıl oynanır ve tüm bilgiler hakkında sizlere bahsedeceğim. Yani gacı olalım ya. Bay Doğan Y T. Güzel arkadaşlar, U N F'yi eklemeyeyim şimdi. <laughs> Tamam. Sağdaki yüz mü bu yüz mü? Bir dakika. Neyse. Tamam, her şey harika arkadaşlar. Tamam, girelim direkt. Fazla <laughs> zaman kaybetmeyelim burada. Kapat şunu lan. Grafikler bu arada on numara gözüküyor şu an. Arkadaşlar şu an Troya adlı bir Battle Royale haritamız var. Sadece bu ve Solo Squad. F P V modu var da F P V modu şu an ayrı mod olarak yok. Sadece maç içerisinde var bildiğim kadarıyla. Solo olarak ilk maçımıza gireceğim. Duruma göre diğer maçlara squad girebilirim. Aa, direkt de buldu lan maçı. Vay. Girsin. Oy. Grafiklere. Ya. Kara yazı şey. Pardon, bunu fullleyeceğiz. Yüksekte ultra açıyor lan. Ortada. Aa, oha. <laughs> Lan bu nasıl güzel bir grafiktir lan. Arkadaşlar bu arada nasıl indirildiğini falan bahsedeceğim. Şu an ekran fotoğraf koyacağım. Sizde de aynı bu şu an ekran çıkan fotoğraf gibidir. Ama ben de böyle değil böyle. Bu nasıl oluyor? Bunu ilerleyen dakikalarda size anlatacağım. Gördüğünüz gibi alfa test erken erişim iznim var. Bu nasıl oldu sizden anlatacağım. Bayara yazıyor. Bayım Doğan'ı bayını almış, oraya gidelim. İniş aynı P U B G Steam gibi değil mi abi? Çok güzel. Bu soldaki adam niye öyle iniyor? Ben jiroskop açmamışım bu arada. Şurada jiroskop açmam <laughs> lazım. Abi grafikler gerçekten on numara ya. Şakası bir yana ama. Lan! <laughs> Lan Light'tan çıktım S on iki, buraya geldim, burada da S on iki be kardeşim be. Yeter, salın şu silahı ya. Bıktık arkadaşlar. Önüne gelen herkes S on iki mi kullanır? Biri geliyor lan. Gel. Abi şu yakınlaştırmayı kapatamıyoruz mu ya? Üstteki adam olması kapatacağım. Ayarlarda vardır büyük ihtimal de. Çok sıkıntı bir yakınlaştırma. Baksana abi, vurur beni böyle bu. Gelme. Lan hayır. <laughs> Kardeşim ben light oynayamıyorum. Ben S on iki prosuyum, anlatabiliyor muyum? Adam var lan. Sen de yat bakayım bir aşağı. Bu arada Türkler falan da var arkadaşlar. Yani bayrağımız göz gibi Türk bayrağı. Oyunda bayrak falan her şey var. Şu anda gördüğünüz arkadaşlar Tesla, biraz sonra anlatacağım sizlere. Sen de böyle kanka. Bu canım Tesla'mda gezerken sizlere nasıl oynadığım konusunda her şeyi söyleyeceğim. Jiroskop ayarım yok. Şöyle hemen bahsedecek olursam arkadaşlar, P U B G New State'in bir ay öncesinde kendi sitesinde alfa testinin başvurularını başlatmıştı. Biliyorsunuz, bilmiyorsanız da söyleyeyim şimdi. Bu şu an oynadığım oyun alfa testi arkadaşlar. Bir ay önce başvurduysanız eğer, eğer sizce bu teste belki kazanmış olabilirsiniz. Kendi sitesine gidip burada Android alfa test cihaz seçim durumuna basarak arkadaşlar e-postanıza bakıyorsunuz. Eğer kazandıysanız aynı bu şekilde ekrana çıkıyor ve buradaki alttaki Google Play linkinden gidip indirebiliyorsunuz. Sadece alfa testine başvuranlar oynayabiliyor şu anda. Oğlum adam var.
Bu adam var ya çok iyi oyuncu ya. Bak değilse bir şey bilmiyorum. Kardeşim. Oğlum adam refleks attı lan. Arkasındaki adamı da vurdu. Gel bakayım sen buraya be. Basma onu. Tam hassasiyetlerimi yapmadım ama yapacak bir şey yok kardeşim. Tam ayarladıktan sonra daha güzel maçlara gelir arkadaşlar. Bu arada şunu söyleyeyim. Oyun iki günlük açık şu an sadece alfa test seçilenler için. İki gün boyunca ben deneyeceğim bunu. Eğer videolarını istiyorsanız yorumlar kısmına yazarsanız adam mı geliyor? Tam bir hassasiyet ayarlamadım ama hassasiyet ayarlarsan çok güzel bir sprey atarsın gibi burada. Kanka ne sen uğraştır ne ben uğraştırayım be. Bekle ben kitimi basayım ondan sonra sana yapacağımı biliyorum. Bomba atar mıyız buradan? Gerçekten şunu söyleyeyim, oyunun grafikleri on numara olmuş. Ben beğendim. Senin tekerleğini patlatırım ha. O baksana ya, yemin ederim var ya. Sen de bir yat aşağı ve kem sabahtan beri Türkleri vuruyorsun. Ama bana sökmez kardeşim, anlatabiliyor muyum? Bu arada arkadaşlar oyunda şöyle bir mantık var. Bakın buradan para topluyorsunuz ve bununla bu şekilde bir şeyler getirtebiliyorsunuz. Ben fişeğimizi getirtelim bir bakalım, fişek atalım nasıl olacak. Geliyor gönlümün efendisi. <laughs> Bu şekilde arkadaşlar dronlar, yani şey aklıma geliyor. Bu C S G O'nun Battle Royale'i aklıma geliyor açıkçası ben bunu görünce. Ver bakayım bana fişeğimi. Al lan şunu. Atalım arkadaşlar buna. Bakalım ne geliyormuş. Nasıl bir fişek geliyormuş. Çok merak ettim ben de. Daha önce atmadım çünkü. O ne lan? Geliyor gönlümün efendisi. Gel bakayım gel. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi yorumlar kısmına daha çok P U B G New State diyor gelsin yazarsanız sevinirim. iki günlük hakkım var. iki günde size doya doya videolar çıkartırım derken bir tane bir silah çıkıyor lan. Abi sadece bir tane silah çıkıyor herhalde. Drone çağırmıştım. Ver bakayım sen şu drone'u bana. Keşif drone'u arkadaşlar. Drone ile drone çağırdım. Bunu ilk defa kullanacağım sizlerle beraber. Ben de nasıl kullanılıyor bilmiyorum. P U B G'de bir ara gelmişti onun gibi. Aa, ay. Ona ne avradını? Çok iyi lan. Adam mı geliyor? Adamlar. Aa, adamlar geliyor. Bir dakika. Ananı avradını. altı x hassasiyeti <laughs> çok fazla yükseltmişim. Bunun ayarları nasıl olacak acaba ya? Gördün mü? Tut bakayım. Nasıl tutmadın onu? Bir dakika. Sen şöyle bir ölürsen. Oo, gerçekten güzel bir sonuç ekranı. Ben beğendim bunu da. Let's go, let's go. Abi resmen P U B G Steam gibi arkadaşlar. Güzel. Hoşuma gidiyor.
Gel kanka gel. Sende de silah vardır herhalde. Bir tane loot'tan artık çıkmışsın bulmuşsundur gibi hissediyorum derken. Gel. Bırak kanka, uzun muydu lan o herhalde uzisi vardı ama yapacak bir şey yok be aslan parçası. Ya arkadaşlar görüntü kalitesini hafife aldığımızda bakın bir dakika. Ee, akıcı oluyor bu. Bunun maksimum diye bir özellik de açılıyor. Bu büyük ihtimal doksan F P S özelliği falan olsa gerek ama benim cihazımda doksan F P S var mı bilmiyorum. Ana! Abi üç x hassasiyetim uçuyor uçuyor lan. Bir tane çeviriyorum. üç yüz altmış dönüyor resmen ya. Tam bir hassasiyet ayarlamam lazım. Ya arkadaşlar çok fazla kayıyor. Gerçekten oyunun jiroskopu mobildekinden birazcık daha fazla gibi sanki. Ya da bana öyle geliyor, bilemedim. Abi. <laughs> Ya şu lan nerede bu çıkış butonu? Ha? Abi suyun içindeki kalite gerçekten muazzam ötesi olmuş. Yani aşırı hoşuma gitti ya bu suyun içindeki grafik. Yok abi yok, benim bir antrenman moduna girip hassasiyeti ayarlamam lazım. Aşırı fazla çünkü bu. Kanka bak kafanı alırım biraz daha bakarsan. Ya oğlum sen beni delilendireceksin gibi. Sen beni delilendireceksin gibi be kardeşim be. Alırım o kafanı dedim mi alırım ama dinliyor mu beni? Ya oğlum ille. Seni mi vuruyor? Oh! <laughs> Lan adamı görmüyordum bile. Çok iyi vurdum bu arada. Kanka o drop'tan A V M A V M bulmasın inşallah. Daha A V M'yi görmedim ama. Yok arkadaşlar hassasiyeti ayarlamadan sakın oyuna girmeyin. Gerçekten çok fazla ya da az oluyor. Seni şöyle lan. Sen ne yapıyorsun burada? Sen ne yapıyorsun burada ya? Benim mekanıma gelmişsin bana artistik taslıyorsun. Aslan parçası olmaz böyle yani. O adam nereye gitti? Çıkma sudan. O suya giren bir daha çıkamaz. Ana. Adam ne yapıyorsun lan? Arabadan oyundan mı çıktın sen? Abi gerçekten kaska vurduğunda çıkan ses çok hoş arkadaşlar. Benim aşırı hoşuma gitti. Bir hassasiyet falan ayarlarsam daha da hoşuma gidecek oyun. Bence acilen çabucak bu globale gelmeli diye düşünüyorum. Tut bakayım. Tut bak lan nasıl ya kanka bak sen çok olmaya başladın ama ya. <laughs> Çok güzel kafanı güzel yardık ama ha. Kabul et sen de.
Arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. Yeşil işaret fişeği ne lan? Oğlum bunu bilmiyorum. Bir dakika getirteceğim bakalım yeşil işaret fişeğini atınca nasıl bir şey geliyor gerçekten bilmiyorum. Geliyor gönlümün efendisi ya. Ver bakalım bana kanka. Ne veriyorsun bakayım? İşaret fişeği, yeşil işaret fişeği çağırdık. Başka ne verebilir acaba? Akıl var, mantık var kardeşim benim. Bu arada arkadaşlar bir tane de fişek attım bu maçta. Gene M K vardı. Başka bir şey. Lan ne oluyor? Atılmıyor. <laughs> Nasıl lan? Aa dur sana bir M yirmi dört çakalım mı kardeşim benim? Sen bir M yirmi dört. Allah Allah. Seni bitireyim kanka direkt. Seni gelip kaldırmasınlar falan. Gerçek adamsın. Daha çözemedim arkadaşlar. Botları çözemedim. Gerçek adamları çözemedim. Yani bilemiyorum. <laughs> Ya kanka sen ne artistlik yapıyorsun sabahtan beri ya. Bizim Türkleri vurmayın abi, vurmayın. Bizim Türkleri vurursanız sizi ben öldürürüm bak. Dellendirmeyin. Allah'ım yarabbim. Gerçekten hassasiyet diye ağlıyorum ama oynarsanız ne demek istediğimi anlarsınız. Allah Allah. Allah Allah. Nereye gidiyorsun bot kardeş? Squad ortadan kaldırılıyor ama adam bayılıyor. Bu nasıl iş onu çözemedim arkadaşlar ben de. Onu da daha çözemedik tabi. Gitme bir yere, gidersen üzülürüm ben. Ananı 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 dur dur sakin ol. Sakin ol bir dakika. Ya sana sakin ol diyorum bak, bana yanlış hareketler yaptırma kardeşim, kaskını paramparça. Abi ya. Hassasiyet çağ. <laughs> Şimdi buraya kadar izleyen kardeşim yorumlar kısmına söyleyecek ne ağladın hassasiyet diye var ya. Kanka seni şöyle direkt bitirirsem on numara beş yıldız olur. Nereye geliyorsun? Önündeyim, görmüyor musun? Arkadaşlar bu arada buraya kadar izleyen arkadaşlarımız varsa yorumlar kısmına P U B G New State yazsın bakalım kimler buraya kadar izliyor. Ya da sadece P U B G'de yazabilirsiniz. Nerede son adam ya? Aa, son adam da alanı öldü ve çok güzel bir win ekranı arkadaşlar. Son kazanan kim olacak? Tabii ki de ben olacak. Kim olacak başka? Arkadaşlar bu da oyunun antrenman modu. Bu şekilde aynı P U B G Steam'deki gibi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha çok P U B G New State videoları istiyorsanız videoyu beğenip yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Dediğim gibi bu bir alfa test sonucu. Sadece başvurularak seçenler girebiliyor. Allah'a emanetsiniz.